Merhaba, bugün LİPSOZ Dalış Merkezi'nden Erhan Bey ile beraberiz. Erhan Bey, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben SSI Asistan Eğitmen Eğiticisi Erhan Esirtgener. 1976 yılında Bursa'da doğdum. 2009 yılında tüplü dalışa başladım. Geçtiğimiz yıl SSI üst düzey eğitmeni olan asistan eğitmen eğiticisi oldum. Aynı zamanda sualtı fotoğraf ve video eğitmenliği uzmanlığım bulunmakta. Aynı zamanda ülkemizin tek sualtı fotoğraf ve video derneği olan SUFOT, yani Sualtı Fotoğraf ve Filmcileri Derneği'nin yönetim kurulu üyesiyim.
LİPSOZ ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu ve kuruluş sürecinde neler yaşandı?
Tabii ki LİPSOZ 2021 yılında kuruldu. Fakat benim daha öncesinden 2009 yılından, hatta 2013 yılından itibaren bir profesyonel kariyerim var. Başka dalış merkezlerinde dalış eğitmenliği ve dalış liderliği olarak faaliyetlerimi devam ettirmiştim. 2021 yılı itibariyle 11 tane benim dışında 10 tane profesyonel arkadaşımla birlikte dalış merkezini kurduk. Ben dalış merkezinin üst düzey eğitmeniyim ve aynı zamanda yöneticisiyim.
Peki bu dalış merkezinde tam olarak neler yaptığınızı bizlere anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Biz uluslararası bir eğitim sisteminde 1970 yılından beri eğitim faaliyetleri veren, sadece dalış endüstrisinde faaliyet gösteren Scuba Schools International'ın Türkiye'deki eğitim acentelerinden bir tanesiyiz. İstanbul ve İzmir'de faaliyet gösteriyoruz. Eğitimlerimizde Diver Diamond dediğimiz SSI'nin felsefesi olan, yani dalıcı elması olan bilgi, beceri, ekipman, deneyim mottomuzla birlikte tüm eğitimlerimizi veriyoruz. Kaliteli eğitimler vermeye çalışıyoruz. SSI ISO normlarında eğitim veren dünyanın lider eğitim kuruluşlarından bir tanesidir. 2015 yılı Şubat ayından itibaren de, yani yaklaşık 7,5 yıldır da tüm eğitimlerini akademik taraftan online olarak yapabilen bir uygulaması olan MySSI isimli bir aplikasyonu olan, yani dalıcıların tüm eğitim materyallerine online olarak ulaşabildiği, dalış kayıtlarını online olarak yapabildiği, sertifikalarını online olarak görebildiği lider eğitim sistemidir.
Çok güzel. Kaliteli eğitim vermeye çalışıyorum dediniz. Ben burada verdiğiniz eğitimlerin detayına inmek istiyorum. Bizlere eğitimlerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bizim ana eğitimimiz SSI Open Water Diver dediğimiz, yani başlangıç seviye eğitimidir. 6 tane akademik 6 ünite akademik eğitim, sonrasında 6 seans sınırlı veya havuz çalışması, sonrasında da 4 adet açık deniz dalışından oluşmaktadır. Kursiyer arkadaşımız veya dalıcı adayı arkadaşımız bu akademik eğitimlerinin online sınavını, sonrasında da sınırlı su ve açık deniz becerilerini başarılı olarak tamamladığında dünyanın her yerinde geçerli olan başka bir Open Water Diver ile 18 metreye kadar dalabilecek bir sertifika sahibi olmaktadır.
Peki bu eğitimlerin süresi ne kadar?
Bu eğitimlerin süresi genellikle kişide kişiye göre değişmekte ama bizim genel eğitim yapımız şu şekildedir. Bir hafta içinde tamamlayabiliyoruz. Bu şöyle oluyor. Pazartesi ve salı günü akademik eğitimleri yapıyoruz. Çarşamba günü sınırlı su çalışmaları yapıyoruz. Onun dışında da her hafta sonu Çanakkale'den Hatay'a kadar olan hatta bir dalış turumuz oluyor. Aynı zamanda bir dalış seyahat acentesiyiz. Gittiğimiz bölgede bu Çanakkale olabilir, Kaş olabilir, Fethiye olabilir, Bodrum olabilir veya işte Side olabilir. Gittiğimiz bölgede 4 adet açık deniz dalışını tamamlayan öğrenci adayımız, dalıcı adayımız eğer başarılı olursa uluslararası geçerli olan SSI Open Water Diver sertifikasına sahip oluyor ve yanında başka bir SSI Open Water Diver sertifikası olan bir arkadaşımızla 18 metreye kadar otonom olarak, yani bağımsız olarak dalışlarını yapabiliyorlar.